Deneme 8'de karşınızdayım. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Bir öğrenci parmağı ile şekildeki gibi kalemin üst kısmına F1 büyüklüğünde kuvvet uyguluyor. Zeminin kaleme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü F2 oluyor. Parmağın ucundaki basınç P1, kalemin uyguladığı basınç P2 oluyor. Buna göre F1 ve F2, P1 ve P2 arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bir kere F1'e bir kuvvet uyguluyorum. F2'ye uygulanan kuvvet ise kalemin ağırlığı G diyelim. Bir de uyguladığımız kuvvettir. Sonuç olarak F2 F1'den büyüktür. Ve F2'nin temas ettiği yerde yüzey alanı çok daha küçük olduğu için dolayısıyla o noktadaki basınç değeri de F1'in olduğu yerdeki basınç değerinden büyüktür. Çünkü üst tarafta silgi tarafına dokunuyoruz. Yüzey alanı daha geniş. Aşağıda ise daha küçük bir alan var. Orada da tabii ki basınç daha düşük olacaktır. O yüzden bu sorumuzun cevabı C seçeneğidir diyorum. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, fiziksel büyüklükler sadece ölçü ve birim ile tanımlanıyorsa skaler büyüklük, ölçü, birim, yön ve doğrultu ile tanımlanıyorsa vektörel büyüklük olarak sınıflandırılır. Buna göre aşağıdaki büyüklüklerden hangisinin diğerlerinden farklıdır diyor. Kütle bir temel büyüklüktür. Işık şiddeti temel bir büyüklüktür. Sıcaklık temel bir büyüklüktür. Ağırlık vektörel büyüklüktür. Zaman da temel büyüklüktür. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. 3'e geçelim. Barometremiz var. Barometrede civanın cam boruda belirli bir yükseklikte bulunması. Torricelli deneyini hatırlayalım. Torricelli deneyinde deniz kenarına civalı bir cam getirildiğinde, cam boru getirildiğinde belirli bir yükseklikte bulunduğunu Torricelli görmüştü. Bunun açıklamasını açık hava basıncı olarak söylüyoruz. İkinci şekilde ise çeşitli yüksekliklerde cam boruda, ama neden farklı yüksekliklerde? Her bir cam borunun kesiti farklı diğerlerinden. En küçük kesitli olan da dolayısıyla en yüksek olacaktır. O halde onun etkisinden de kılcallık diye bahsedebiliriz. Şöyle kılcallık diye belirtelim. Yani açık hava basıncı 1 numara, 2 numara da kılcallıktır. Yani cevabım B seçeneğidir. 4'e geçelim. Burada statik elektriklenme ile ilgili yapılan uygulamalar var. Kelepçe kullanılması durumu. Sevgili öğrenciler, ben teknisyenlerde görmedim vallahi böyle pek ama uygulanıyor tabii ki. Yüksek binaların, yani buna çek atıyorum. Yüksek binaların tepesine paratoner konulması da evet var. Akaryakıt tankerlerin arkasına yere temas edecek şekilde zincir bağlanması da bunun örneklerindendir. Yani dördüncü soruya E seçeneği diyebilirim.
Evet, buz pistinde baba oğlu itmektedir ve birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri bir kere zıttır ve aynıdır. Baba oğula bir kuvvet uyguladığı zaman etki tepki prensibi doğrultusunda babaya da bir kuvvet uygulanacaktır. Ama kütleleri farklı olacağı için A babanın ivmesiyle eşit olmayacaktır. A çocuğun ivmesi, çocuk diye şöyle bir belirtelim. Kuvvetler aynı, ivmeler farklı. T süre sonra kazandıkları ivmeyi şöyle de değerlendirebiliriz. A çarpı T ise T her birisi için aynı ise A'lar farklı oldukları için süratler de farklı olacaktır. O halde sadece ivmeler aynı olacaktır. Yani 1 numara diyebiliriz. Yani cevabım 5. soru A seçeneği. 6'ya geçelim. Buz erimeye başlamış ama belirli bir süre sonra ve T1 zamanda başlıyor ve T2 zamanda buz kalmıyor. Grafiği belirli bir ısıtıcıyla eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren bir ısıtıcıyla ısıtmışız. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bir kere T0 anında buzun sıcaklığı 0 santigrat derecenin altındadır. Neden? Eğer 0 santigrat derece olsaydı hemen erimeye başlayacaktı. Sonuç olarak da demek ki 0 santigrat derecenin altında olduğunu söyleyebiliriz. T1 anına kadar verilen ısı buzun sıcaklığını 0 santigrat derece getirmiş. T1'den sonra erimeye başlıyor ve T2 anında da artık hiç buz kalmıyor. Sonuç olarak T0 anında buzun sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında bilgisi doğru. T1 anında erimeye başlamıştır. Zaten grafikte görünüyor. T2 anında buzun tamamı erimiştir. O da grafikte zaten çok net olarak görülüyor. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir deyip 7'ye geçiyorum. Evet, bilimin gelişmesi teknolojinin günlük hayata kazandırılması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalışma imkanı bulundukları merkezlere bilim araştırma merkezi denir. Bakalım bunlar bize neyi anlatıyor? Dünyanın en büyük parçacık laboratuvarıdır diyor. Laboratuvarıdır. CERN'dür. İsviçre, Fransa sınırında bulunmaktadır. Fizik Haber'de bununla ilgili çok sayıda yazı var. Nükleer araştırma alanında geliştirme yapmak için kurulmuş merkezdir diyor ülkemizde. TAEK'ten bahsediliyor. Bir arkadaşım çalışıyor. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak ve gerçekleştirmek amacıyla Avrupa ülkelerinin bulunduğu merkezdir. Aynı zamanda Avrupa Uzay Ajansı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da destek veriyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarını milli imkanlar ile karşılamak amacıyla kurulmuş merkezdir diyor. Aselsan. Aselsan tabii ki sadece haberleşme amacı değil, başka amaçlarla da artık ordumuza hizmet ediyor. Ve yurt dışında da tabii ki bazı sözleşmelerde imzası var. Yani sonuç olarak Aselsan'dan da bahsedilmiş. Sadece TÜBİTAK'tan bahsedilmemiş metinde. Yani cevap C seçeneğidir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.